Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Siyaset Ligi'nin 3. haftasında Bağımsız Türkiye Partisi Baş Stadyumunda Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuk ediyor. Sürprizlere gebe olabilecek bir maç. Bakalım sonuç ne olacak? Zühtü. Pası Milli Ekonomi'ye. Şimdi Mustafa. İsmail sağ kanatta topu aldı. Ömer. Ömer çekti topu. Verdi pasını Hüseyin Baş. Hüseyin Baş'ın şutu. Top az farkla dışarı gidiyor. Out. Çok tehlikeli bir pozisyonda Cumhuriyet Halk Partisi kalesinde ve top dışarı çıktı. Seyit Torun. Tunç Soyer. Seyit. Muharrem. Özgür. Kılıçdaroğlu. Faik. Bülent Tezcan. Bülent Tezcan kaptırmadı topu. Sol kanatta orta şansı Bülent Tezcan. Tuttu topu, sakladı. Pas atacak arkadaşını aradı. Bülent verdi pasını Ekrem İmamoğlu'na. Ekrem İmamoğlu'nun şutunda top dışarı çıkıyor. Çok az farkla dışarı çıkıyor top. Cumhuriyet Halk Partisi gole çok yaklaşmıştı. Kale vuruşu pas olarak kullanıldı. Şimdi Mustafa. Ömer. Ömer. Şimdi pası Hüseyin Baş'a. Hüseyin Baş. Hüseyin Baş topla çok oynadı topu ve kaybetti. Kemal Kılıçdaroğlu sakladı. Şimdi Ekrem İmamoğlu'na. Son zamanlarda bir anlaşmazlık var Ekrem İmamoğlu ile aslında Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki pas alışverişinde, fakat hala Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin gol yükünü taşıyor. Kaptırdılar topu. Şimdi yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin atağını izleyeceğiz. Bülent Tezcan. Bülent Tezcan. Topla çok oynadı ve kaptırdı topu. Ömer'den Hüseyin Baş'a. Hüseyin Baş. Geçti rakibine, topla çok oynadı ve kaptırdı. Veli Ağbaba'dan Lütfü Savaş'a. Lütfü geçti rakibine. Kemal Kılıçdaroğlu. Faik. Tunç Soyer. Top taca çıktı.
Hüseyin Baş. Hüseyin Baş. Pası Milli Ekonomi'ye. Milli Ekonomi kaptırmadı topu Milli Ekonomi. Şimdi kaptırdı. Kemal Kılıçdaroğlu sakladı. Kimseye vermedi. Tunç Soyer. Kılıçdaroğlu. Tunç Soyer. Ekrem İmamoğlu. Faik Öztrak. Sakladı topu. Aralarında paslaşıyor Cumhuriyet Halk Partililer. Kaptırdılar topu. Şimdi Fuat. İsmail. İsmail. Şimdi Hüseyin Baş. Yavaş adımlarla ilerliyor. Bağımsız Türkiye Partisi. Milli Ekonomi'yi 3 kişi karşıladı. Milli Ekonomi vuramadı. Defansta sağlam. Bağımsız Türkiye Partisi'nin ataklarını engelledi Cumhuriyet Halk Partisi. Kemal Kılıçdaroğlu. Faik. Kemal Kılıçdaroğlu. Özgür Özel. Şimdi Ekrem İmamoğlu. Ekrem'in şutu. Top dışarı çıkıyor. Out. İki kere kaleyi yokladı. Bağımsız Türkiye Partisi'nin kalesini yokladı ve ikisinde de başarılı olamadı. Çok güvenilen bir isim Ekrem İmamoğlu. Hiç şüphesiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin gol ayaklarının en usta isimlerinden bir tanesi. Fakat ikisinde de kaçırdı. Milli Ekonomi. Kemal Kılıçdaroğlu. İsmail. Milli Ekonomi. İlk yarı sonucu 0-0 tamamlandı Baş Stadyumunda. Gerçekten her iki takımın kalesinde de ciddi pozisyonlar vardı fakat gol bulunamadı. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarı Cumhuriyet Halk Partisi'nin vuruşuyla başladı. Nuri. Zühtü. Zühtü. Pres yapmadılar. Bağımsız Türkiye Partisi toplu oynamaya devam etti. Şimdi Milli Ekonomi. Geçti rakibine. Milli Ekonomi. Rakibini bir daha geçti. Bomboş Hüseyin Baş. Hüseyin Baş vurdu ve gol!
Gol!
Çıktı bir baş, her gönülde Haydar baş, gözümüzden aktı bir yaş, kurtar bizi Haydar baş, çaresize deva başta, annelere maaş başta, çiftçilere avans başta, haydi artık milletim, üstadım Haydar başım, hem işim hem de aşım, müjdeler olsun artık, dimdik duracak başım, dimdik duracak başım, başımıza baş lazım, midemize.
Hüseyin Baş, Baş Stadyumunda Bağımsız Türkiye Partisi'ni 1-0 öne geçiriyor. Gol sevincini taraftarlarıyla paylaşıyor Hüseyin Baş. Bakın, gördüğünüz gibi gerçekten çok sevinçliler. Ev sahibi olmanın avantajıyla vermiş olduğu pozisyonları gerçekten iyi kullandı Bağımsız Türkiye Partisi. İlk yarıda ikisini kaçırdı fakat ikinci yarıda buldukları pozisyonda golü atmayı bildiler. Cumhuriyet Halk Partisi maçı yeniden başladı. Tunç Soyer, Kılıçdaroğlu, Ruhi Sarı, Ömer, Hüseyin Baş. Hüseyin Baş tekrar pozisyon bulmak istiyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde, kalesinde. Veli Ağbaba, Özgür, Özgür Özel. Topu hala onda, sağ kanattan ilerliyor. Cumhuriyet Halk Partisi şu sıralar sağ kanattan ilerlemeyi seviyor. Muharrem Erkek, Seyit Torun, Bülent Tezcan, Tunç Soyer. Bir pas. Kaptırdılar topu. Fakat taç atışıyla devam edecek oyun. Tunç Soyer. O da kaptırdı. Şimdi Emrah. Kalede güven veren isimlerden bir tanesi. Zühtü. Milli Ekonomi. Oyuncu değişiklikleri gelebilir. Pek çok oyuncunun yorulduğunu görüyoruz. Bakalım her iki takımda da kimler oyuna girecek. Özgür'den pas Ekrem İmamoğlu'na. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu. Lütfü Savaş. Lütfü Savaş kaptırdı topu. Özgür Özel. Hatalı bir pas. Cumhuriyet Halk Partisi adına tehlikeli olabilirdi bu pozisyon fakat top dışarı çıktı. Ekrem İmamoğlu oyundan alındı. İsmet İnönü oyuna giriyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Dakikalar 70'i gösteriyor. Bağımsız Türkiye Partisi 1, Cumhuriyet Halk Partisi 0. İsmail. Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi İsmet İnönü.
Bir pas Tunç Soyer'e, kaptırdı topu. Fuat. Hüseyin Baş. Milli Ekonomi. Bugün oldukça etkisiz Milli Ekonomi, Bağımsız Türkiye Partisi'nin ilerideki oyuncularından bir tanesi. Aldığı topları etkin şekilde kullanamadı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu. Ömer. Fuat. İsmail. İsmail çekti topu. Hüseyin Baş tekrar pozisyon arıyor. Golünü atacak. Hüseyin Baş kaptırdı topu. İsmet İnönü. Milli Şef'ten sol kanada Tunç Soyer'e. Kemal Kılıçdaroğlu. Çok sert bir müdahale. Serbest vuruş kararı var. Bir oyuncu değişikliği var. Muhittin Böcek oyuna giriyor. Kemal Kılıçdaroğlu oyundan çıkıyor. Kontratak şansı olabilir mi? Olmadı. Cumhuriyet Halk Partisi geliyor. Dengeyi sağlamak istiyor. Muhittin Böcek açtı ortasını. Lütfü Savaş'a gelmedi top. Maç tamamlanmak üzere. Maç bu skorla biterse Bağımsız Türkiye Partisi 3 puan alacak. Milli Ekonomi. Bir uzun top Hüseyin Baş'a doğru, etkisiz bir pas. Faik Öztrak. Ve evet, Baş Stadyumunda maç sonuçlanıyor. Bağımsız Türkiye Partisi 1, Cumhuriyet Halk Partisi 0. Oldukça kritik pozisyonlar vardı. Fakat Bağımsız Türkiye Partisi pozisyonunu değerlendirmesini bildi ve golünü attı. Siyaset Ligi'nin ilk haftasının maçı bu şekilde sonuçlandı. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Esen kalın.